Esnaf Odalar Birlik Başkanı Bahamettin Öztürk Hükümet Konağını değerlendirdi. Kazanan Kırşehir oldu. Öztürk, Hükümet Konağı inşaatının aslına uygun olarak devam etmesi kararını değerlendirdi. Emeği geçenlere teşekkür eden Öztürk, alınan kararla tüm Kırşehir'in kazandığını ifade etti. Öztürk'ün açıklamaları şu şekilde. Kırşehir'in kanayan yarası haline gelen hükümet konağı meselesinde Esnaf Odaları Birlik Başkanı olarak tüm S T K'larımızın ortak düşüncelerini her zaman dile getirdim. Birlik ve beraberliğimizin sonucunda hükümet konağının aynı şekilde devam edeceğinin müjdesini aldık. Bu kararı için başta Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Hükümet konağı bir şehrin olmazsa olmazıdır. Bu hatadan dönülmesinde büyük emeği olan AK Parti İl Başkanı Sayın Seher Ünsal'a ne kadar teşekkür etsek azdır. Bize büyük bir müjde verdi. Bu kararla yeniden doğmuş gibi olduk. Zamanında çok söylemiştik ama bu kararı verenler yanlışlarından dönmediler. Seher Hanım da bunu gördü ve Cumhurbaşkanımıza birebir iletti. Birkaç kişinin kaprisi yüzünden şehrin kaderiyle oynandı. Bu konuyu her zaman gündeme getirdik. Basınımız da bizlere destek verdi. Yine söylüyorum, dönemin valisi, milletvekilleri, il başkanı bu projeye imza atmış. Temeli atan da hükümet, inşaatı durduran da hükümet. Neden hükümet konağı bir anda iptal edilip yurt yapılması kararlaştırıldı? Seçim kaybeden birkaç kişinin kaprisleri yüzünden, bugün seçilir yarın kaybedersin. Bunun için bir şehrin kaderiyle oynanmaz. Bu yanlıştan dönüldüğü için tüm S T K'larımız adına mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu açıklamaları yapınca, Bahamettin Başkan'ın yurdu var o yüzden yurt yapılmasını istemiyor, diyorlar. İnanın durum o kadar basit değil. Bu açıklamalarım yüzünden yurdumu da kapattılar. Benim için önemli değil. Kırşehir halkına ve esnafına feda olsun. Devlet yurtlarının yapılması gereken yerler var. Burası o yerlerden biri değil. Bütün dünyada ve ülkemizde hükümet konağı olmayan il ve ilçe yok. Kırşehir'in ilçelerinde bile var ancak merkezinde hükümet konağı yok. Her müdürlük farklı bir yerde hizmet veriyor. O kadar kira parası ödeniyor. İnsanlar oradan oraya gidiyor. Hükümet konağı olmadan bir şehir olmaz.